Çocuğum gel hadi baba, oraya gelemiyorum ben. Çok leş var, dün bitlendim. Gelin hadi gelin. Gelin gidiyoruz buradan. Size başka bir yer yaptım. Gelin hadi. Gel gel gel. Gel hadi gel, oyun oynama. Oyun oynama. Sana da bak. Sana da bak bak. İlla bu poka gir diyor ya. Gelmiyor. Dün de girdim diye bitlendim ya. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Çabuk gel poklu. Gel hadi gel. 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 Gelin. Gelin vak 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 vak. Tamam gelin vak vaklar. Gelin yerinizi değiştireceğim şimdi. Size yer ayarladım. Başka bir yere gideceğiz. Gelin hadi. Çabuk olun, çabuk olun. Güzel bir yer bulduk. Oraya gideceğiz. Gelin. Gelişlere bakın. Gelişlere bakın. Tombullar tombullar. Tombullar tombullar. Gelin hadi şu poktan kurtarayım sizi. Gelin. Arka tarafta bir yer ayarladım arkadaşlar. Oraya götüreceğim. Gelin. Gelin gelin tamam. Sana bak. Sana da bak. Sana da bak bak. Sana da bak bak. Hem sevdiriyorsun hem baklıyorsun. Bu üçüncü dolduruşumuz arkadaş. Çok aç kalıyorlar. Herhalde annenin sütü de yetersiz geliyor. Gerçi her gün de doyurmaya çalışıyorum ama. Arkadaşlar bu canlar gerçekten çok kadersiz. Bir tane abi geldi. Burada sürekli bir şeyler topluyor çoktan. Bana şey anlattı. O sarı yavruları gösterdim. Ben dedim bunlardan başka kardeşler var mı? Ben gördüm dedi. O gün gelmişler buraya. Kepçe gelmiş. Kepçe bu leşleri getiriyor ya, buraya döküyor. Ee, görmemiş mi ne artık, günahını almayayım. O yavruların bulunduğu bölgeye yakın dökmüş. O yavrular yedi sekiz taneymiş. Çoğu leşin altında kalmış. Şimdi o leşin içinden çıkaracağım, buraya getireceğim sarı yavruları. Burası daha iyi. Günlükte yemeklerini, sularını getireceğim inşallah.